Clash of Clans'ta 3. bölümü değil, değişik bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde saldırı falan yapmayacağım. Sadece küçük bir şey söyleyip videoyu bitireceğim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Biliyorsunuz birçok oyun çekeceğim. Yani Asphalt 8 birinci bölümü çektim zaten. Ondan sonra Minecraft çekeceğim. Kafa topu çekeceğim. Yani daha bir sürü oyun çekeceğim. Sizin istediğiniz oyunları çekeceğim. Ve bir arkadaşım şöyle dedi. Çok da doğru söyledi. Dedi online olan ve çok oynanan oyunları çek ki daha çok beğeni falan gelsin dedi. Çok haklı da. Yani arkadaşlar Clash of Clans çok oynanan ve çok güzel, çok kişinin oynadığı bir oyun değil. Yani bu durumda Clash of Clans çekmeyi bırakacağım. Yani neden? Çünkü yani neden? Arkadaşlar biliyorsunuz Clash of Clans'ı çok oynayan kişi yok. Yok çünkü ne bileyim yani eski mi yani ne diyeyim kötü mü? Bana göre çok güzel bir oyun. Ben oyunu devam ettireceğim tabi ama videoda çekmeyeceğim artık. Yani iki video çektim. Devamını getirecektim. Bir arkadaş falan dedi işte. Bundan sonra Asphalt 8 çekeceğim. Asphalt 8 çok güzel bir oyun. Herkesin sevdiği de bir oyun büyük ihtimal. Yani inşallah öyledir. Minecraft çekeceğim. O da çünkü çok oynanılan ve online bir oyun. Kafa topu çekeceğim. O da oynanılan çok sevilen bir oyun. Sizin istediğiniz dışında, bunların dışında sizin istediğiniz daha çok varsa onlardan çekebilirim yani. Tabii siz isterseniz. Şurada. Yani onun dışında arkadaşlar bu videoda yapacağım şey bu kadardı yani. Clash of Clans'ı çekmeyi bırakacağım. Niye? Çünkü herkes oynamadı. Çok sevilen bir oyun olmadığı için sizin de canınızı sıkar diye düşündüm. Yani o yüzden kötü olabilir diye düşündüm. Ama ben oyunu oynamaya devam edeceğim. Belki oyunu bırakabilirim. Eğer Clash of Clans oynayan varsa, isteyen böyle bir hesap. Yani oynadığı hesap bundan daha güçlüyse bunu ona verebilirim belki. Yorumlar yazsın. Eğer hesap istiyorsanız Facebook sayfamı görüyorsunuz. Arkadaşlık size gönderiyorsunuz. Ben onu kabul ediyorum. Sonra oradan bana mesaj atabilirsiniz. Onun dışında söyleyeceğim daha başka bir şey yok arkadaşlar. Yani Clash of Clans çekmeyi bırakacağım. Yani iki bölüm çektim. Üçüncü bölüm çekecektim. İşte tam o sırada o arkadaşımın dediği şey oldu. Çok da haklı bir şey çünkü bence. Haklı bir şey söyledi. Yani böyle arkadaşlar. Clash of Clans çekmeyeceğim. Onun yerine başka bir kafa topu çekmeye başlarım herhalde büyük ihtimal. İstediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Çekebilirim. Herkese iyi günler. Hoşçakalın.